Evet gençler merhaba. Bugün müthiş bir motivasyon videosu çekeceğim. En az on kilometre koşmayı hedefliyorum. Bunu da sizlere aktaracağım. Siz de eğer benim gibi yatmaktan sıkıldıysanız camış gibi benim bu yaptıklarımı yaparak hayallerinizin peşinden koşmaya başlayın. Ben şu anda öyle yapıyorum.
Zaten bildiğin şeyler söyleyeceğim. Dünya her zaman güllük gülistanlık değildir. Acımasız ve kötü bir yerdir. Ne kadar güçlü olduğun önemli değildir. İzin verirsen senin dizlerinin üstüne çökertir, sonsuza kadar orada kalmana sebep olur. Sen, ben, hiç kimse hayat kadar güçlü darbe vuramayız. Ama önemli olan ne kadar güçlü vurabildiğin değil. Önemli olan o darbeyi yedikten sonra ileri doğru gitmeye devam edip edemediğindir. Kaç darbe alıp hayatta yoluna devam edebiliyorsun? İşte kazanmak böyle bir şey. Şimdi eğer ne hak ettiğini biliyorsan gidip hak ettiğin şeyi al. Ama o darbeleri almaya hazır olmalısın. Ve birilerini suçlayıp istediğim yere gelemedim, sebebi oydu ya da buydu ya da herhangi biriydim diyemezsin. Bunu korkaklar yapar ve bu sen değilsin. Sen bundan iyisin.
Evet. Tam onuncu kilometreyi dolduruyorum. Söz verdiğim gibi. Yani demem o ki sesim tam çıkıyor mu bilmiyorum. Rüzgar var. Benim gibi koşun. Her türlü koşun.
Guess what? You're getting older now, and it's cold when you're lonely and Nathan's.